Herkese merhabalar. Nintendo'nun 20 Mart 2020'de çıkarttığı Animal Crossing New Horizons isimli oyununu birkaç gün önce edinebildim. Ve oyunu aldığım günden bu yana neredeyse başka hiçbir oyun oynamıyorum. Koronavirüsü nedeniyle evlerimize kapandığımız bu günlerde koronavirüsün neredeyse bu oyunun virali olduğunu düşünmeye başladım. Yerli yabancı sitelerde, YouTube kanallarında bir dünya inceleme yapıldı. Benim burada anlatacaklarım elbette bir detaylı inceleme olmayacak. Zaten seriyle tanıştığım ilk oyun da bu oldu. Yıllardır bu seriye gönül veren oyuncularla kendimi aynı kefeye koymayacağım. Lakin bizim de söyleyeceklerimiz var. Bu videoyu bir inceleme gibi değil de oyuna bir bakış olarak değerlendirin. Nintendo, Nintendo. Hepiniz gayet iyi bilirsiniz. Nintendo kimsenin istemediği ama onu yine de hepimizin arzulayacağı oyunlar yapma konusunda usta bir firma. Animal Crossing ilk olarak Nintendo 64 konsolunda 2001 yılında karşımıza çıktı. Oyun sadece bizlerin insan olduğu, diğer tüm karakterlerin antropomorfik olduğu bir dünyada geçer. Antropomorfik, insan anlamına gelen antropos ve şekil anlamına gelen morftan üretilmiş. Kısaca insan şekilli manasına geliyor. Yani oyundaki hayvan görünümlü tüm canlılar aslında insan karakterlerine öykünerek tasarlanmış. Serinin yapımcısı Katsuya Eguchi bu tasarım dilini elbette rastgele seçmiş olamaz. Bu konu ile ilgili çeşitli teoriler olmakla beraber çok ince noktaların olduğunu da görüyoruz. Genel olarak bakarsanız hayvanlar gerçek dünyada bizlerin ya yiyeceği ya da belirli bir işe koştuğumuz canlılar. Hatta bazılarımız sadece sevme ihtiyacını karşılamak için hayvan besliyor. Oyuna bu açıdan bakınca cidden ahlaki sorunlar olan karmaşık bir teorinin içinde buluyoruz kendimizi. Yeni oyunu bilmiyorum ama yaptığım araştırmalarda mangal partisi düzenleyen tavuklar, yere hayvan postu sermiş inekler gördüm. Hatta yemekte kaz yemeği servis eden hindiler. Tüm bunların tesadüfi olmadığı hakkında düşüncelerim var. Yani oyunda çeşitli kuş karakter olmasına rağmen kafes içinde yaşayan bir kuşa sahip olabilmemiz, Pancha adındaki kedinin bizden evcil hayvan öğesi olarak sınıflandırılan bir pet item olarak kedi kulesi yapmamızı istemesi gibi. Yani oyunun dünyasında hayvan türü iki farklı sınıf var. İnsan olarak kabul edilenler ve hayvan olarak alınıp satılabilen ve bu muameleye tabi tutulan hayvanlar. Açıkçası Animal Crossing hayvanlarla çatışan, diğer taraftan çelişkili ilişkisini devam ettiren ve bu sosyal ikilemi toplum içinde herhangi bir çatışma olmaksızın kendi türlerini köleleştiren ve hatta tüketmemize izin veren bir kast sistemine sahip.
Bu açıdan bakınca o neşeli oyunun aslında nasıl da korkunç bir alt metne sahip olduğunu görüyor insan. İş bununla da kalmıyor. Oyundaki antropomorfik karakterler dışında diğer hayvanlara benzeyen ama aslında şişirme bir oyuncak olan Hopkins gibi karakterler de var. Daha da kötüsü dikişli bir oyuncak ayı olan Stitches adındaki Frankenstein tarzı karakter. Cidden insan seri hakkındaki bilgileri araştırırken korkuya kapılıyor. Bu bir çocuk oyunu mu değil mi diye. Kendinize ciddi ciddi sormaya başlıyorsunuz. Tüm bu doldurma ve şişirme oyuncaklar, voodoo benzeri büyü ritüelleri sonunda mı hayata geldiler yoksa Geppetto gibi ustalar elinden mi çıktılar? Diğer taraftan oyunda bize evlerimizi temin eden faizsiz krediler çıkan Tom Nook. Bu rakun tipli karakter oyun boyunca yakamızı borçtan kurtulmamasının tek nedeni olmalı. Ne zaman yeni yapılan ev genişlemesi bitse bize daha iyisini daha pahalıya ve başta para ödememize gerek kalmadan borç olarak veriyor. Oyunu oynadığım 4 gün boyunca sanki bu adama olan borcumdan hiç kurtulamayacakmışım gibi bir his oluştu içimde nedense. Tamamıyla oyundaki adamızdan topladığımız materyalleri ya kullanıyor ya da başka materyalleri yapmak için satıyoruz. Tabi oyunun Bells olan para birimi dışında yaptığımız işler nedeniyle mil puanları da kazanıyoruz. Bankaların bizi sömürdüğü kredi kartı batağına Tom Nook'un yüzündeki ifade, bankaların müşteri hizmetleri yetkililerinin yüzündeki ifadeye ne kadar benziyor değil mi? Bu açıdan bakınca tamamıyla kapitalist bir fantaziye dönüşüyor şirin oyunumuz. Ama öyle değil mi? Kapitalist düzende yeteri kadar çalışan herkes ev sahibi olamıyor mu? Bu bir nevi oyun boyunca sizi Tom Nook'un kölesi yapmıyor mu? Oyun kapitalist sistemi öylesine ilginç işliyor ki oyuna her hafta sonu gelen turp satan abladan aldığımız turpların bir borsa değeri var. Ve hafta içi değerinin en yüksek olduğu günler için bu turpları alıp biriktiriyorsunuz ciddi ciddi. Tüm bunları düşününce Animal Crossing'in aslında distopik bir cehennemden farkı olmadığını da düşünüyor insan. Sonuç olarak Animal Crossing çok ciddi altyapısı olan bu tarz mesajları ile insanı düşündüren bir yapıya sahip. Ucu açık olan senaryosu ile bitmeyen bir oyun aynı zamanda. Tabii şu özelliğiyle de bildiğimiz çevrim içi oyunlardan da ayrılan bir yapısı var. Genel olarak çevrim içi oyunlarda ne kadar fazla oynarsanız oyun sizi o kadar çok ödüllendirir. Ancak Animal Crossing'de günlük 2 saat oynayan biri ile 10 saat oynayan birisi arasında pek bir fark yok. Çünkü yaptığınız birçok eylem gibi siz de sonuçlarını görmek için bazen bir gün, bazen 2 gün beklemek zorundasınız. Çok oynamanız sizi diğer oyuncuların önüne geçirmiyor. Tabi tarih hilesi yapmıyorsanız. Bu oyun öyle birkaç ay oynayıp kenara bırakabileceğiniz bir oyun da değil. Çünkü yılın belirli zamanlarında ortaya çıkan canlılar, olaylar var. Mesela tarantula için Nisan ayını beklemek zorundasınız. Eğer bu yıl yakalayamadıysanız seneye Nisan'ı beklemek zorunda kalıyorsunuz.
Her neyse, başta da dediğim gibi bu bir inceleme değildi. Oyun hakkında her ne kadar olumsuz gibi görünen olayları sizlerle paylaşmış olsam da aslında bunların oyunun alt metni olduğunu, yaşadığımız dünyaya ilişkin nasıl çirkin bir çukurun içinde olduğunuzu hissettiren bir oyun olduğunu ve bunun bir değeri olduğunu unutmayın. Yıllarca sürecek bir tutkuya hoş geldiniz derken daha dün 88 yaşındaki bir teyzenin kırık 3DS'inde 3500 saat bu oyunu oynadığını ve YouTube'dan bu videoyu izleyebileceğinizi de not düşelim. Linkleri aşağıda bulabilirsiniz. Bu güzel oyun hakkında farklı bir şeyler anlatabildiysem ne mutlu bana. Bol oyunlu bu karantina günlerinde bu şaheser oyunu muhakkak oynamanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.